Evet, geleneksel belediye yarışmasına hepiniz hoş geldiniz. Bakalım kim belediye başkanı olacak? Tarık mı yoksa Ferited mi?
Bana oy verin. Ben bu köye barışı getireceğim, huzuru getireceğim. Bana oy verin. Ee, şey, bana oy verin. Hepinize tarla ve traktör vereceğim. <gasps> Olamaz arkadaşlar. Tarık'a atıyorlar oyu. Bana da oy atın.
Ha, traktörüm olacak işte bu.
Ne traktörün olacak, yalan söylüyor.
İşte bu, tarlam olacak.
<laughs> Hala tarlası olacağını zannediyor.
Evet, Tarık on oya ulaşıyor. Ferited henüz hiç oy alamadı.
Hadi arkadaşlar bana oy verin. Ee, şey huzuru, barışı, insanlığı, güzelliği getireceğim köye arkadaşlar. Çok güzel olacak köyümüz. Yedi şeritli duble yol yapacağım. Otoban yapacağım. Bana oy verin. Allah Allah, yine arkadaşlar Tarık'a geldi oylar. Olamaz, Ferit ailesi başkanlık yarışını kaybedeceğim.
Wow, Tarık yine oy aldı. Tarık kazanıyor gibi.
İşte bu, duble yol, duble yol.
Tarık yirmi oy aldı. Ferited hala sıfır oyda. Ha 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 ha.
Hadi bana oy verirseniz uzaya doğru otoban yapacağım. O, bu sayede Ay'a, Mars'a, Venüs'e kolaylıkla gidebileceksiniz arabanızla.
Ana çok mantıklı fikir. Yuppi, Ay'a gitmek istemiştim hep. Ben Mars'a gideceğim.
Ben de Venüs'e gideceğim. Ho ho, çok güzel figür. Ho ho ho.
Ana inandılar arkadaşlar. Oğlum benim fikirlerimi çalma. Onlar benim fikirlerim. Ya çalmıyorum ki Tarık, aklıma geldi. Var ya hele ben bir kazanayım seni bu köyden yasaklayacağım. He, kazanamazsın Tarık sen. Sen bu başkanlık yarışını kazanamazsın. Arkadaşlar bana eğer oy verirseniz bu köye doksan katlı bir bina yapacağım ve dokuz şeritli köprü yapacağım. <laughs> Verin bakalım oyları bana, doğru yerdesiniz.
Yuppi, köprü çok işimize yarayacak.
Tabi tabi köprü, doksan katlı bina, onlar çok işinize yarayacak, hem de yedi şeritle.
Vay canına, Ferited'le Tarık'ın oyları eşitlendi. Kafa kafaya gidiyorlar.
Bana oy veren herkese bir milyon dolar vereceğim. Dur bir saniye, ama bu hile, ama böyle olmaz kardeşim. Olur vallahi vereceğim ben.
Yuppi, bir milyon dolar, traktör, tarla hepsi benim.
Allah Allah, sizi kandırıyor ama ya, veremez ki bunları.
Tarık otuz oya ulaştı.
Oyları bana verin. Hepinize beş milyon dolar, on milyon dolar dağıtacağım vallahi parayı.
Yuppi, zengin olduk yahu. Hepimiz zengin olacağız.
Size yalan söylüyor, inanmayın köylü halka, oy vermeyin buna. Yo yalan söylemiyorum, ona oy vermeyin, bana oy verin.
Tarık kırk oya ulaşıyor. elli oyda yarışma bitecek.
Arkadaşlar bana oy verin. Tarık ne dediyse onun iki katını vereceğim. Ee, bir tane tarla veriyorsa ben iki tane vereceğim. Bir tane traktör veriyorsa ben üç tane vereceğim.
Ana Ferit daha mantıklı. Ferit oy verelim. Her şeyin iki katı.
Tabii tabii, her şeyin iki katı benden sorulur. Tarık ne dediyse üç katını beş katını vereceğim abi.
Ferited otuz oy.
Ee, Feride dediyse ben de o sekiz katını vereceğim. Hayır, yanlış yapıyorsunuz, bana oy verin. Doğru doğru başkan, enerjik başkan benim. Ne yapıyorsunuz?
Aa, çok iyi vallahi, sekiz katı çok iyi.
Vallahi adam sizi kandırdı.
Tarık elli oya ulaşarak Köyün başkanı oluyor.
Aa, hayır olamaz. İşin bitti senin. Sen şimdi hapse attıracağım.
Tarık Başkan, Tarık Başkan.
Tarık Başkan, Tarık Başkan.
Gel bakalım buraya Ferited. Ellerini havaya kaldır ve polis arabasına bin.
E, niyeymiş o, niyeymiş?
Başkanımızın emri, bin bakalım arabaya.
Evet benim emrim. Çabuk bunu hapse atın. Görürsün sen Tarık.
Ellerini havaya kaldırmayı unutma. Ellerini havaya kaldır.
Allah Allah, kaldırsam ne olur, ellerimi havaya kaldırmasam ne olur. Tamam işte bindim arabaya. Of. Ne yaptım ama ben, hani bir şey yapsam anlarım da bir şey yapmadım ki.
Başkanımızın bir sonraki emrine kadar buradan çıkmayacaksın. Anlaşıldı mı?
Tamam ya, tamam anladım ya. O zaman başkan istediği herkesi hapse attırabilir mi böyle? Böyle iş mi olur?
Olur. Çıkmayacaksın buradan. Sakın yaramazlık da yapma, tamam mı?
Ee, tamam memur bey, of.
Hadi ben gidiyorum. Göreve gidiyorum. Bay bay.
Bay bay memur bey, hoşça kalın. Hmm, buradan nasıl kaçacağımı biliyorum arkadaşlar. Bakın envanterimdeki eşyayı arkadaşlar, bu bir kaşık. E şimdi soracaksınız, kaşıkla nasıl kaçacaksın buradan? Bakın şimdi abi böyle hafif hafif arkadaşlar, azar azar kaza kaza arkadaşlar deliği büyüteceğim ve buraya arkadaşlar kendime kaçış deliği oluşturacağım. Hadi bakalım, hadi arkadaşlar, hadi hadi. Oha bakın delik oluşmaya başladı yavaştan Ferit ailesi. Şu an kafam kadar, vücudum gireceği kadar oluştursam yeterli arkadaşlar. Buradan kaçacağım ve kendimi kurtaracağım.
He dur, söylemeyi unuttum.
Ne, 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 neyi söylemiyorsunuz memur bey?
Eğer böyle acıkırsan falan tuvalet ihtiyacın olursa bana söylemen yeterli. Ben ona göre kapıyı açarım.
Tamam memur bey, herhangi bir ihtiyacım olursa size söylerim.
Tamam hadi ben gidiyorum.
Hoşçakalın. Oh, iyi ki deliği büyütmemişim arkadaşlar. Şimdi kafamla kapatmam kolay da deliği. Çok büyük yapsaydım kapatamazdım büyük ihtimalle ve yakalanırdım. Neyse şöyle birer birer kırarım arkadaşlar. Yavaşça büyütelim.
A few moments later.
Bayağı büyük oldu arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Dur bakalım eğilerek geçebilir miyim? Hadi. Aha arkadaşlar eğilerek çıkabiliyorum. Gördünüz mü? Vallahi çıkabiliyorum arkadaşlar. Şöyle abi eğile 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 eğile. Tamamdır, kaçtım sonunda. Ya kaşıkla da hapishaneden kaçılır mı demeyin abi, kaçılıyormuş. Şimdi yavaşça arkadaşlar polislere yakalanmadan evime gitmem lazım. <gasps> Bunlar ne iyi oluyor böyle?
Yo, yo.
Ne yoluyorsunuz köylü bey?
Keşke sizi oy atsaydık. Pişman olduk oy attığımıza. Nerede uzay otobanı? Nerede traktörümüz?
Nerede milyon dolarımız? Kandırdı bizi. Ben dedim size ama o kadar uyardım yalancı diye. Sizler bana inanmadınız. Ne yapabilirim?
Pişman olduk. İstifa etsin artık. İstemiyoruz böyle bir başkan. İstemiyoruz. Tarık Başkan istifa.
Tarık Başkan istifa!
Tarık Başkan istifa.
Tarık Başkan istifa!
Vallahi haklısınız, ne diyeyim size yani, bana oy vermediniz şimdi yani görüyorsunuz, ceremesini siz çekiyorsunuz.
<laughs> Benim ne güzel hayallerim vardı. Tarlamı alacaktım, traktörümü alacaktım, çiftçi olacaktım.
Acını anlıyorum kardeşim, gerçekten çok zor bir durum. <laughs> Çiftçi olamadın ya, ağlayacağım şimdi.
<laughs>
Normaldir arkadaşlar. Ben ne dediysem sekiz katını teklif etmişti. Baksanıza bir traktör bile verememiş köylülere. <laughs> Neyse arkadaşlar şöyle yavaştan evimize gidelim abi. Örümcek kız ve örümcek çocuğu çok özledim arkadaşlar. Onları görmek istiyorum. Kimse yok değil mi arkadaşlar? Ana tamam, etraf bomboş abi. Tarık'ın evi falan da bomboş. Hemen abi gidelim şöyle Ferit tanesi. Örümcek kız Allah. Ne oluyor arkadaşlar? Olamaz, tuzağa düştüm. <laughs> Hapishaneden kaçıp buraya geleceğini biliyorduk.
Biliyordum hapishaneden kaçacağını oğlum. Biz seni tanıyoruz.
Hayır olamaz. Ama merak etme. Şimdi senin için daha güzel bir hapishane hazırladık. Bir, bir, bir saniye, nasıl bir hapishane hazırladınız anlamadım. Az sonra görürsün. Üstünü kapatın şunun.
Tamamdır efendim, kapatıyorum.
Ya ne yapıyorsunuz burada, nefes alamam ben. Olamaz. Dur bakayım abi. Hem kaşıkla kaçacağım abi. Ah, ah, kaçacağım arkadaşlar. Kaçacağım ya, vallahi kaçacağım. Ne olur ki Ferit ailesi böyle ömür boyu kaçsam kaçarım herhalde buradan. <laughs> Ay bu ne arkadaşlar, bunu kas kas bitmez yemin ediyorum ya. Oğlum ne kadar toprak var. Hadi. Oh yoruldum be. Vallahi dur bir dinleneyim arkadaşlar. Şöyle ufaktan ufaktan kassam abi. Vallahi buradan herhalde bir takribi otuz beş yıl sonra çıkarım. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ilk önce Ferit'in evinin aşağısına katman kayasıyla kapatalım. Tamamdır, böylelikle Ferited buradan asla kazarak çıkamaz. <laughs>
Daha başka ne yapacaksınız Tarık Başkanım?
Daha başka ne yapacağım? Tabii ki de evin etrafını böyle lazerle kaplayacağım. Bu sayede Ferited evin dışarısına adımını bile atamayacak. <laughs> Tamamdır, mükemmel oldu arkadaşlar. Buradan var ya hayatta kaçamaz. Hatırlıyorsunuz ki Ferited de bana aynısını yapmıştı. Bana arkadaşlar böyle ev yasağı yapmıştı. Eee Ferited çok gülen çok ağlar. Bak ben de sana aynısını yaptım.
Efendim emeğinize elinize sağlık, gerçekten çok iyi olmuş. Maaşımızı ne zaman arttıracaksınız?
Merak etmeyin, memur maaşları dört yüz bin lira olacak.
Ana çok iyi vallahi, iyi sevindim şimdi.
Ya onlar konuşur, Tarık Başkan yapar. Benden hepinize traktör, arsa, e, otoban.
Vay be başkanım, yaşayın başkanım, adamsınız başkanım.
Neyse şimdi Ferit'i çıkartalım. Ferited. Hadi bakalım arkadaşlar, çok az kaldı. Oluyor be. Al bakalım şu merdiveni, çık şimdi. Alayım şu merdiveni, çıkayım mı şimdi? Allah Allah, arkadaşlar bana merdiven attı. Vay be, Tarık demek ki benimle barışıyor net. Allah, merdiven attım yanlışlıkla. Böyle çıkalım arkadaşlar. Tarık herhalde barışmayı yeğledi benimle. Tabii Tarık barışacaktın benimle. Bu ne oğlum böyle? <laughs> Buradan çıkamayacaksın. Aa, nasıl çıkamayacağım? Bildiğin basbaya, burası senin yeni hapishanen.
Evet, madem bizim hapishanemizden kaçarsın biz de sana böyle bir hapishane yaptık.
Zahmet etmeseydiniz ben kaçmazdım buraya. Daha beter olmuş. <laughs> Neyse ben gidiyorum, birazcık köyüme yardım edeceğim. Hadi görüşürüz. Ne yardımı be, ne yardımı? Köylü halkı senden şikayetçi zaten. Kimseye traktörünü vermemişsin bile.
Sakın kaçmaya çalışma. Başkanımız uyarıyor.
Sakın kaçma.
Öf, siz de ne bekliyorsunuz burada? Ne kaçacağım Allah aşkına, ne kaçacağım?
Bizim başkanımız çok iyi bir başkan. Bizim maaşımızı dört yüz bin T L yapacak bir sonraki ay.
Ee, siz de buna inandınız. Daha köylü halkına traktör bile veremedi.
Başkanımızla kötü konuşma.
Aşkım evimize ne oldu?
Sorma örümcek kız. Tarık başkan oldu ve bizi böyle hapsetti. Hapishane yaptı bizi. Köyden yasakladı. Of baba, acaba neden böyle bir şey yaptı? Bilmiyorum bilmiyorum ya. Neden böyle kötü düşünüyor anlamadım ben de.
Aşkım acaba birisi ona kötü büyü yapmış olabilir mi?
Hiç böyle düşünmemiştim, evet. Belki de biri sonra kötülük büyüsü yaptı. O da her tarafa kötülük yapıyor. Evet baba, normalde yapmaz. Eğer öyleyse de ben bu büyüyü nasıl bozabilirim ki? Ne yapacağım?
Cadıyla konuş aşkım, cadı bozabilir.
Aa evet, mantıklı. Eğer Tarık'ın bu kötülük büyüsünü bozabilirsek Tarık bize kötülük yapmayı bırakır. Evet baba, bu ne, dışarı çıkamıyor. Harbiden arkadaşlar şuna bakın abi. Nasıl kapattıysa dışarı çıkmanız imkansız, katman kayasına kıramıyorsunuz. Aa dur, buradan kaçabiliriz aslında şöyle.
Hey buraya gel, o delikten çabuk çık.
Allah Allah, gördüler beni arkadaşlar. Ne var be?
Oradan kaçmaya çalışma.
Tamam be, kaçmaya çalışmıyorum ya. Sadece içeriye baktım.
İzliyoruz seni, sakın kaçmaya çalışma.
Ya üf be, tamam kaçmıyorum, merak etme. Allah Allah arkadaşlar, nasıl kaçabilirim? Örümcek kız, fikriniz var mı?
Yok aşkım.
Baba benim de yok. Lazerleri değişsek zaten arkadaşlar pişmiş tavuğa döneriz, o yüzden onu hiç söylemiyorum bile. <laughs>
Ferited, Ferited beni duyuyor musun? Buradayım.
Abbas'ın sesi değil mi o? Abbas ne yapıyorsun oğlum sen?
Gel oğlum gel. Kırdım lazeri. Çabuk gel.
Oh, sen ciddi misin? Dur bir saniye, geliyorum geliyorum geliyorum. Dur kanka, geliyorum.
Bu Tarık ne yapıyor sana böyle?
Sorma Abbas, sorma. Aa, vallahi kaçtık arkadaşlar. Abbas çabuk gidelim buradan.
Baksana, lazeri elimdeki katman kayası kazmasıyla kırdım.
He, çok iyi yapmışsın, aferin sana.
Mesela sen normalde o lazerleri kıramazsın. Bak dene, kırmayı dene.
Ya ne diyeceğim Abbas? Aa, kırılmıyor, evet biliyorum.
Ama ben bu özel kazmayla kırabildim. Ha ha ha.
Aynen Abbas, çok büyük bir başarı gerçekten kardeşim. Vallahi seni kutluyorum.
Dalga mı geçiyorsun benimle? Ben olmasam kaçamayacaktın.
Tamam Abbas, biliyorum kaçamayacağımı zaten. Hadi gel hemen cadının yanına gitmeliyiz. Cadının, cadıdan bir iksir alacağım.
Ne iksir alacaksın ki anlamadım.
Tarık'a bence kötü büyü yaptılar Abbas ya. Baksana bana yaptığı kötülüklere, köylülere yaptığı kötülüklere, kendini kaybetmiş.
Hmm, evet benim tanıdığım Tarık böyle bir Tarık değil. Dediğin olabilir.
Bu kötü büyüyü bozmak için arkadaşlar büyücünün yanına geldik işte. Şimdi büyücüyle konuşacağız. Büyücü, büyücü.
Aha, hoş geldiniz.
Hadi, hoş bulduk cadı. Ya sana şunu diyeceğim. Tarık çok kötü birisi olmaya başladı. Bana sürekli kötülük yapıyor. Köydekilere de kötülük yapıyor.
Evet çok kötü birisi oldu. Yani neden böyle oldu?
Aha, birisi ona kötü büyü yapmış olabilir.
Aa bak, örümcek kızın dediği doğru çıktı.
He, peki Büyücü Bey bunu nasıl çözeceğiz?
Ha, size şimdi bir iksir vereceğim ama bu iksiri Tarık'a fırlatmanız lazım.
Tamam tamam, fırlatırım vallahi, çok iyi olur.
Alın bakalım. Eğer bu iksiri Tarık'a fırlatırsanız hiçbir şey kalmaz. <laughs>
Hadi de çok Teşekkürler. Hadi Abbas gel gidelim.
Peki bunu nasıl yapacaksın ki? Tarık belediye binasından çıkmıyor. Bütün gün televizyon seyrediyor.
<laughs> Bekliyordum zaten her gün televizyon seyretmesini. Gidiyor orada da mı televizyon seyrediyor?
Evet, köylüler sürekli eylem yapıyor. O da e, gidiyor belediye binasında boş boş oturuyor.
Evet evet gördüm, eylem yapıyorlardı. Herhalde köylülere traktörünü ve e, tarlasını vermemiş.
Ne traktörü ne tarlası yahu. Tarık'ın beş kuruşu yok. <laughs>
<laughs> Harbiden de öyle.
Tarık Başkan istifa.
Baksana Abbas hala istifa şeylerini yapmaya devam ediyorlar.
Tarık Başkan istifa. Evet, halk bayağı tepkili. Kapıdan giremeyiz.
Kapıdan zaten asla giremeyiz. Kapıda baksana İzmandut gibi görevliler bekliyor.
Dur dur dur. O zaman benim şöyle bir planım var, bak al şunu.
Bu nedir be böyle?
Bununla Tarık'ın bulunduğu odaya tırmanacaksın. Hadi bakalım.
Tırmanabiliyor musun bunu? Ana tırmanabiliyoruz. Oğlum bunu kullanmak bayağı zormuş yalnız. Allah düşeceğim ben de düşüyordum az kalsın. <laughs> Çok iyiymiş bu.
Hadi bakalım, gitti arkadaşımızı kurtar. Bu ne ya böyle? Deli midir nedir ya?
<laughs> Harbiden öyle arkadaşlar. Neyse abi şimdi binayı tırmanıyoruz. Ferit Tali hadi bakalım. Hop hop hop. Abbas sen polislere bak, tamam mı?
Tamam, ben bakıyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle tırmanalım. <laughs> Abbas'ın verdiği alet sayesinde arkadaşlar böyle tırmanabiliyoruz. Aa, tırmandık. <laughs> Ay çok komik bu program. <laughs> Çok komik. Aa, arkadaşlar gene favori programı İbo Show'u izliyor. Gördünüz mü? İbo Show Tarık.
Efendim aşağıda isyan yapıyorlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız bunlara?
Eyvah odaya biri geldi. Durun durun. Şu favori programı bitsin. Hemen geleceğim.
Pekala hocam. Yani bekliyoruz sizi başkanım.
Oho bu vallahi arkadaşlar favori programını sabaha kadar izler. Şöyle abi ufak bir delik oluşturalım. Duydu mu? Duymadı. Tamam zaten programdan beyni sulanmıştır, duymaz. Hey Tarık. Sen burada ne işin var? Nasıl kaçtın? İşini bitiririm senin. Al bakalım şunu kardeşim, biraz kendine gel. Ne yaptın bana? Artık iyi birisi olacaksın ve arkadaşlarına kötülük yapmayacaksın. Evet doğru söylüyorsun. Ne yapıyorum ben? Köylülere de o kadar söz verdim bak. Aşağıda yıllardır eylem yapıyorlar. Sen istifa ettiğin, sen burada televizyon seyrediyorsun. Evet çok haklısın. Çok e, bomboş şeyler yapıyorum.
Efendim bunun burada ne işi var? İşini bitirelim mi?
Hayır bitirmeyin, o benim arkadaşım.
Evet, pe pe peki başkanım. Peki siz bilirsiniz.
Hadi gitme. Allah Allah. Seni çok seviyorum canım arkadaşım. Özür dilerim yaptıklarından dolayı. Önemli değil Tarık, affediyorum. Evimizi her ne kadar bu hale getirmiş olsan da <laughs> affediyorum seni. Teşekkür ederim. Her neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim abi. Sağ sola giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Bugün arkadaşlar Tarık'ı düzelttik sonunda. Sonra kötü büyü yapmışlar oğlum. Hı, öyle mi? Evet Tarık öyle. Sağda sola giden video var arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ferit ailesi sizleri çok seviyorum. Şu an belediye binasının üstündeyiz abi. Şu an evi de düzelteceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.